Günaydın arkadaşlar. Biraz önce canlı yayın açtım ama onun görüntüsünü ve kalitesini beğenmedim. Bayağı bir bulanık çekmiş. Şimdi yavaş yavaş çekim yapacağım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi sayılırım. Birazcık sağlık sorunlarına uğraşıyorum. İnşallah atlatacağım. Bahçemizi şöyle bir turlayalım. Zaten önceden izleyenler varsa burada kuzu güdüyorum arkadaşlar ben. Ama artık gütmemeye çalışacağım. Çünkü o gün 2 gün önce kuzumuzu çıkarttık. Kara yonca mıdır bilmiyorum, bir şey yemiş. Birden öksürmeye başladı, kusmaya başladı. Hemen önlemimizi aldık ama bayağı bir korktum yani ben. Evet, bahçeye de böyle kemikler getirmiş köpekler. Burası hep temizlenecek artık. Yani şu Ramazan'ın geçmesini bekliyorum çünkü bayağı bir beni yoracak. Şöyle bir dolaşalım. Ne varsa ne varsa getiriyorlar bahçeye. Benim kendi köpeklerim bağlı. Bakın kemiklere. Ve başkalarının ayakkabılarını da getiriyorlar. Bunlar kimin ayakkabısı bilmiyorum. Yazık, arıyorlardır. Bunlar sokak köpeği arkadaşlar. Bakın ne varsa getirmişler bahçeye. Buralar hep temizlenecek. Aşkım. Allah Allah. Bunu hatırladınız mı? Benim prensesimi hatırladınız mı? Benim kızımı hatırladınız mı? Aşkım. Tatlı kız. Bakın. Kimin spor ayakkabısı bunlar? Ne varsa getirmiş pislikler. Şu otlara bakın nasıl güzeller. <laughs> Bu da bizim kiraz. Yabani kiraz da deniyor. Deli kiraz deniyor bunlara. Evet arkadaşlar. Bakın. Of, burası nasıl temizlenir?
Merhaba. Merhaba aşkım. Afiyet olsun. Ne yapıyorsunuz? Yakışıklı. Bak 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 bak. Bak. Al bakalım, öpücük ver. Oh oh. Öpücük. Sen takipçilerimize öpücük mü verdin yakışıklı oğlum? Ya Rabbim, bu güzelliğe bak ya Rabbim. Evet anneciğim, maşallah desinler size. Maşallah desinler benim küçük bebeklerime. Ya güzel oğlum benim. Tatlı oğlum benim. Benim oğlum süsüyor artık. Ben adamım diyor benim oğlum. Efendim. Yediniz mi? Kafanı da içine mi soktun kız? Her yerini saman etmişsiniz. Aa. Bir maşallahınızı alırız arkadaşlar. Benim kuzucuklarım hamile. Evet oğlum. Tamam, bakmıyorum ben. Tamam. Bak bak bak. Bak benden alamadığını bak ne yapıyor. Şişt, yap öyle çabuk. Hadi ben gidiyorum artık. Çakırım. Hadi görüşürüz aşkım. Bak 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 bak. Ay küçük oğlum benim, tatlı oğlum benim. Uf. Benim bir de sevdirirmiş benim yavrum benim. Benim yakışıklı oğlum bir de sevdirirmiş de. Sen ne akıllısın sen. Sen ne akıllısın sen. Hadi iyi günler size. Hadi görüşürüz. <laughs> Yaramaz. Önceden çok korkuyordu. Önceden çok korkuyordu. Ama annesinin aşkı, annesinin sevgisi oğlumun güçlendirdi değil mi anneciğim? Cesurluğa düştü benim oğlum. Cesur benim. Evet kızım, afiyet olsun bebeğim. Hadi siz yemenize devam edin. Cevap mı veriyormuş benim çocuklarım? Nazlı. Nazlım, ne zaman doğacak bebekler? Kızımın bebişi ne zaman gelecek acaba? İki tane mi bir tane mi bebeğim? Ha? Kaç tane doğuracaksınız? İkişer tane doğurun. <laughs> Tamam mı? Tamam mı? Küçük bebeklerimiz olsun. Minik minik bebeklerimiz olsun. Doğru. Evet aşkım. Evet, bizim dam burası arkadaşlar. Burası çok kötüydü. İşte düzenledik, temizledik. Annem. <gasps> Yakışıklı oğlum. Sen çok kötü bakıyorsun bana. Sen çok tehlikeli oldun artık. Benim oğlum süsüyor artık, tek başımıza giremiyoruz biz. Değil mi? Abisiyle giriyoruz. Çünkü benim oğlum süsüyor. <laughs> Bir de okşatmak gelir. Allah'ım ben seni yerim. Ben seni yerim annem. Ben seni yerim oğlum. Yavrum benim. Ama öyle gerçek yemek değil. Gerçek yemek değil. Sevgiyle, sevgiyle yerim ben seni. Tatlı çocuğum benim. Evet hadi tamam. Tamam, rahatsız etmeyeceğim. Hadi girin artık. Hadi annem. Evlatlarım benim.
Güzel kuzularım benim. Burada da suları var. Evet, şu ikisi benim güzel kızlarım. Tatlı kızlarım benim. Biliyorsunuz bu yemliği yeni yaptırdık. Sonbaharda yaptırmıştık. Sonbahar mıydı? Vallahi bilemeyeceğim ama yani böyle yazdan çıkıyorduk sanki. Evet, bizde durumlar böyle. Bunları artık daha fazla rahatsız etmeyeyim. Evet, buradan çıkalım. Bakın şunlar hep kesilecek. Şunlar. Çünkü buradan geçişimizi zorlaştırıyorlar. Kuzularım da geçişini zorlaştırıyorlar. Şöyle. Evet. Buralar hep temizlenecek. Ay Allah'ım, nasıl temizlenir buralar. Şortlardan götüreyim de kedilerime yesinler. Benim sesim duyuyor ya. Yaramaz bağırıyor. Şunlardan hep götüreyim. Evet. Bakın arkadaşlar, bu kapıyı benim köpeğim burada bağlı koparmış o gün. Birisi girmiş bahçeye. O da sinirlenmiş, koparmış. Evet. Şimdi merak edenlere söyleyeceğim. Benim burası böyle damlar var ya burada. Buradan böyle kedilerimiz bu damlardan çıkıyorlar. Buradan böyle geçerek benim eve ulaşıyorlar. Bakın ev burası. Balkondan geliyorlar. Mamalarını yiyorlar. Sularını içiyorlar. Orada dinleniyorlar, oynuyorlar. Orada bir alan var boş. Çekmiştim daha önce. Kışın da çekmiştim. İşte öyle. Burası da yem koyduğumuz yer. Burası tuz koyduğumuz yer. Burası İşçilerin odası. Burayı da düzenlenecek, temizlenecek. Yufkaydı bilmem neydi bir şeyler falan yapacağım. Oraya kendime özel bir yer yapmayı düşünüyorum. Biliyorsunuz burası da kuzuların yeri. Bu kuzuların kapısının olduğu yerden şöyle bir çit çevirmeyi düşünüyoruz. Kuzuları buraya salıp otlanmalarını koruma altına alacağız. Rahat rahat gezinsinler diye ve benim sesimi duydukça bunlar bana rahat vermeyecekler. Buradan şimdi gidelim. Şunu da kıracağız. Oğlum çıkartmış ama müşteri mi geldi o anda, ne oldu bilmiyorum. Kalmış eski bir çekyat arkadaşlar. Kazan dairesini yakacağız bunu. Evet, biliyorsunuz bu da bizim araba. <laughs> Bu arabayı görenler hurdacı zannediyor. Evet, evimize gidiyoruz artık. Bu da mahallemiz, biliyorsunuz mahalleyi zaten. 3 gün önce kepçe geldi. Yine ne? Yine ne oldu annem? Ne oldu aşkım? Bir şey oldu zannettim. Öyle bir koşturuşunuz var ki. Evet. Arkadaşlar. Kepçe geldi o gün. Burası çukurdu. Açtırmıştık. Lağım patlamıştı biliyorsunuz. Çektim mi çekmedim onu da bilmiyorum. Burayı temizledi. Şurada ağaç kökü vardı. Onları falan temizledi. Bakın bunlar da parçaları. Bunlar hep düzenlenecek. Onda dün yağmur yağınca kaldı arkadaşlar. Şurası bakın. Çukur. Evet. Buralar komple temizlenecek. Şu taşlar falan temizlenecek. Düzenlenecek. Burayı zaten arkadaşlar şu yapının başlangıç yeri var ya. Oradan bir adım daha. Burası komple belediye yol alıyor burayı. Böyle. Böyle komple. Aşağı yukarı şurada 1 metre 2 metre yerim kalıyor benim şöyle. Şu taşa kadar yer var. Bana ait olan. Evet.
Bu ağaç da gidecek tabi. Yol alacak burayı. Belediyenin ama kaç yıldır hala bizi uyutuyorlar yani. Yaptıkları yok. Hiçbir işlem yapamıyoruz. Artık biz kendi kendimize yerimizi belirleyeceğiz. Neresi olduğunu. Ondan sonra buraya bir çit yapmayı düşünüyoruz. Şöyle. Şu yeşil çitlerden, sağlam yeşil çitlerden yapmayı düşünüyoruz. Kapatacağım burayı çünkü. Bütün yukarıdan bir fırtına geliyor arkadaşlar. Bütün pislik, poşettir, bilmem nedir, çöp poşetleri, her şey buraya dolduruyor. Burası kuytu olduğu için. Şöyle tekrar alalım. Evet. Burası mahallemiz. Gördüğünüz gibi. Hemen şu beyaz ev var. Onun arkasındaki evde benim annemin evi. Bir tane yolumuz var arkadaşlar. Çok yakınım anneme. Hemen 2 dakikada gidiyorum. Yayan. Arabasız, taşıtsız 2 dakikada gidiyoruz. Bunlar falan hep temizlenecek. Şuralar. Yalnız yani bu Ramazan çıkmasını bekleyeceğim. Çünkü ilaç da içiyorum. Rahatsızlığımdan dolayı hem de oruç tuttuğum için bayağı bu ilaç beni sersemletiyor. O yüzden yapamayacağım bunu. Yapamayacağız daha doğrusu. Kızım da gelecek. Bayramın sonunda buraları el birlik tertemiz yaparız artık. Taşlar ayıklanacak. Bu taşlar da bizim işimiz değil. Oğlum yapar onları da. Arkadaşlar buraya kadar da inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Canlı videomu beğenmedim ben.